Alo.
Hocam siparişi getirdim de zil çalışmıyor galiba. Bastım kimse açmadı.
Kardeşim ben dişçiye geldim.
Dişçi mi?
Evet evet. Sen buraya getirir misin siparişi?
Tamam abim getiriyorum. Sen bana konum at. Sen yiyebilecek misin ki abi?
Tamam, bekliyorum.
Abim şimdi geldim ama dişçi kapalı, kimse açmıyor kapıyı.
Kardeşim ben kız arkadaşıma geldim ya. Morali bozuktu biliyor musun?
Tamam tamam sen üzme yengeyi. Tamam getiriyorum oraya. Konum at bana.
Kardeşim kusura bakma ya, duştaydım biraz beklettim seni, affedersin. Alabilir miyim?
Önemli değil abi, buyur. Afiyet olsun.
Bir saniye bekle bir dakika. Yalnız patatesler soğuk mu acaba? Biraz sanki...
Soğumuş mu abi yolda?
Evet soğumuşlar yani, ben böyle bunları böyle istemiyorum.
Senin sigorta dişçiyi karşılıyor muydu abi?
Dişçi mi? Ne alaka ya?
Sen bir geç.
Hayırdır?
Geç geç geç. Ben şimdi sana göstereceğim.
Ne oldu?
Geç.